Biz ailemize, kocamıza ya da eşimize, efendim kızımıza, oğlumuza, gelinimize, damadımıza, halamıza, teyzemize, amcamıza, kardeşlerimize, yetimlerimize, efendim torunlarımıza, efendim dayılarımıza, kuzenlerimize, yeğenlerimize bir yardım ettiğimiz zaman, onlara ikramda bulunduğumuz zaman bu sadaka olabilir, bu zekat olabilir, bu fitre olabilir, bu kurban etlerinden olabilir, bu borç verme olabilir vesaire. Yani yapılan bütün yardımlarda dışarıdan birilerine yaptığımız zaman aynı yardımı bir sadaka sevabı alıyoruz. Ancak kendi ailemiz içerisinde akrabalarımıza, kardeşlerimize, amcalarımıza, dayılarımıza vesaire bunlara yaptığımız zaman aynı yardımı iki ecir, iki mükafat alıyoruz. Bir sadaka sevabı, ikincisinde akrabalık sevabı, ecri, mükafatı almış oluruz. Elhamdülillah. O zaman akrabanın yaptığını akrep yapmaz <laughs> demeyeceğiz. O düşünceyi atacağız. Biz ne yapacağız? Tamam, birilerinden olumsuz bir şeyler görmüş olabiliriz. Efendim bize kök söktürmüş olabilir, sıkıntı çektirmiş olabilir, borç almış vermemiş olabilir, bize bağırıp çağırmış olabilir, canımızı yakmış olabilir. Ancak biz yine de sırf Allah'ın rızasını gözeterek, toprağın üstünü değil de altında ebedi hayatın, yani oradan ahirette ebedi hayatın olduğuna inanarak biz ne yapacağız? Elimizden geldiği kadar akrabalarımıza, efendim kardeşlerimize, efendim halamıza, teyzemize, amcamıza, dayımıza vesaire yeğenlerimize elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışacağız. Bu da bizim mükafatımızı artırmış olacak.